Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, bu güzel kış havasında sizlere bir öneri için bu videoyu çekeyim dedim. Şimdi pimapenlerin kış modunu almayı göstereceğim. Şurada gördüğünüz çizgi normalde yaz modunda aşağıya bakar. Şunu yukarı çekip kulübün olduğu tarafa döndürüp bırakıyoruz. Bütün hepsini öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bazı pimapenlerde şu ortasında dişli oluyor. Alyan anahtarla yapılabiliyor. Kapılar da yine aynı şekilde. Kış moduna aldıktan sonra kapatıyoruz. Şuradaki ara daha sıkı oluyor. Evet. Klasik bir şekilde beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.